Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şöyle bir challenge yapacağız. Evet. Challenge yapacağız arkadaşlar. Ve her öldüğümde acı biber yiyeceğim. Her vurduğumda, adamı öldürdüğümde kakaolu kek yiyeceğim. Yani bir ısırık alacağım tabii ki de. Bu yetmezse de şu hurmadan alacağım arkadaşlar. Ben hurmayı severim. Ondan dolayı getirdim arkadaşlar. Yani böyle bir challenge yapacağız arkadaşlar. İnşallah videomuzu beğenin arkadaşlar. Şimdi bunları bir alalım. Daha kimse kimseyi öldürmedi. Şimdi şuna ya. Şunu alayım bir ben. Evet. Kulaklığa gerek yok. Kulaklığı at. Şöyle. Bunu da buraya koyalım. Bir dakika. İyi mi böyle? Arkadaşlar, ekran görüntüsü iyi mi diyecektim. Dökülüyor gidiyor. Bu iyi bak. Bu iyi. Ya. Heh. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi. Allah'ım, en çok vurulacağım ama gerek yok. Şöyle acı biberimizi şimdiden açalım. <coughs> Arkadaşlar açtım. Kusacağım bak. Yıkanmamış. İyi. Arkadaşlar hemen bekleyin, geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şöyle göstereyim size. Şöyle acı biberlerimiz. Gösterdim size ve başlayamadık ya. Evet. Sanki güçlüyüz de o kadar challenge yapıyoruz. Lan kim sıkıyor arkadan? Kardeş şuradan. Şuradan şuradan. Şuradan şuradan diyorlar arkadaş. Evet. İlk acı biberimi yiyorum arkadaşlar. Attım. Sesi duyun.
Bir yandan tatlı, bir yandan acı. İkisi karıştığından dolayı acıyor. Acı. Bay bay. Ve ilk kekimizi açıyoruz. Kek nerede? Kek. Kek. Kek, kek, kek. Yoksa gebereceğim kek. Arkadaşlar kek yerken, yani bir şey yerken ölürsem onlar sayılmaz arkadaşlar orada. Şöyle parçamızdan alalım kekimizden. Evet. Evet, bu kekimizi geri koyuyorum. Başka parça almıyorum zaten. Of. Arkadaşım girmiş. G1. Oh my god. Evet. Bir kere öldüm, bir kere öldürdüm. Şu anda 1-1 gidiyoruz. Ölme. Öldürme. 1 1. 1 1 yazdım ve abi bu map'i çok seviyorum. Ne diyorsun abi? Şimdi en çok kekimizi yiyelim şimdiden. Bu map'te ben var ya neyim biliyor musun? Hey, noob'um ben bu map'te, tamam mı? Evet. Bismillah. <laughs> Katır kütür ne güzel. Yandım, yandım, yandım. Bir dakika arkadaşlar. Kekimden alacağım. Ölürsem sayılmaz yani. Neyse, bir tane daha kek alayım da. Evet. Arkadaşlar bir tane daha kekimizi aldık. 2 ısırık kek alacağım. Unutmayacağım. 3 ısırık. 4 ısırık. 4 ısırık. 5 ısırık. 5 tane ısırık alacağım. Bir tane acı biber yiyeceğim. İlk acı biber yiyelim de yani. Buyur. Acı biber yedim, bekle.
5 ısırık kek yiyecektim. Yandım. Şimdiden yiyeyim de. Ya sayılmayacaktı da. Adamlar kıyamıyorum da. Geç şuraya. Eğil. Yok eğilmez. Ve 5 ısırık kekimizden de alıyoruz. Şöyle. Keklerden başka var da. Şöyle bir 5 ısırık, 5 ısırık alıyorum. Çok tatlı. 3 4 5. Evet arkadaşlar, 5 tane ısırık aldık. Çok iyi. 2 tane daha alacağım. Bu ne? Ben burayı hiç bilmiyorum. Vallahi bilmiyordum. Ops. Tamam. 3 oldu. 3 tane ısırık alacağım. 4 tane ısırık alacağım. Bir tane ciber yiyeceğim. Bir tane ciber, <coughs> 4 ısırık. Oha. Oh. Gitti. Ne kadar? Ay. Olmadı. Yandım yandım. Aa, yandım lan. Şimdi bakalım. Aganci ya. Eganci ya. Agenci ya.
Bir kere mavi oldum. Mavi de bir kere değil de. Abi ben hiç oynayamam. Ne ölürüm ne vurulurum. Hadi. Yok yok. Niye sessizim ben? Hadi be. Abi adam yok. Çıksa neyse. Neyse dedim ve çıktı. Bizim adam öldürdü onu. Önümdeki neymiş desem ya. Ah. Bir şey girdi bana. Ah. Evet arkadaşlar. İki tane kekten ısırık alacağım. 3 oldu. Hayır. Gel hadi gel hadi gel. 3 tane. Bir tane bir kere öldüm zaten. Salak bir ya. Vay be, ne yapıyorsun sen burada? 6 oldu. 6 tane ısırık. Of, ne diyorsun? Bu SC'ye basarak mı? Değil mi? SC mi? Hayır. SC'de bir şey olmuyordu da. Bir tane adam vuramadınız ya. 7 tane ısırık alacağım. Aa, bir tane acı biber yiyeceğim. Hemen yiyiverim. Ah. Ah. Yangım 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 ya. <laughs> Bu ben kavruluyor. Çok kötüyüm abi. Ah. Yapma yapma yapma. Öl.
Hayır, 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 hayır. Ölmek istemiyorum. Yeter, yeter. Üçüncüyüm lan. Hayır. Üçüncü oldum. İşte bu. Yine ikinciliğimi kapattım. Kapattım. What? En çok kills mi? Kill mi? Kills arkadaşlar. En çok öldürmüşüm. Ve 8 ısırıktan şuradan hemen çektiğimizi alalım. Arkadaşlar tam 3 tane kek kalmış. Hemen 8 ısırığımızı da alalım. Ve videoyu yavaştan sonlandıralım arkadaşlar. Videomuzu işte o 8 ısırığı yedikten sonra video kapatalım zaten. Evet. Gördüğünüz gibi kekimiz burada. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle. 2 3 4. Allah'ın kamera düştü. Ve en azından bye bye.